Arkadaşlar neredeyim? Şuradan yukarıya çıktım. Çıkması kolay, inmesi zor. Taşın tepesine çıktık. Evet. Şöyle biraz aşağıyı da çekeyim. Allah. Şu tarafa. Fahrettin karşıda beni bekliyor. Şimdi buradan inelim. Fahrettin! Fahrettin! Fahrettin de Mehmet abisine özendi. O da YouTuber olacak herhalde. Fahrettin! Gel buraya gel. Gel, düşersem acil müdahale. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar geçen geldiğimde bu tepenin üzerini merak etmiştim. Şuradan çıktım. Oradan bir görüntü aldım. Çıkış kolay. Fakat iniş biraz zor. Hamdolsun selametle indik. Şimdi kölüğün karşısında devam ediyoruz. Arkadaşlar tek video yapacaktım fakat yanlışlıkla elim yanlış bir tuşa dokundu. Burada bir kesinti oldu. Belki bir noktada daha iyi oldu çünkü videolar biraz uzun oluyor. Şu karşımızdaki yer artık kölüğün karşısındayız. Şöyle şu tepeyi tekrar gösterelim. Bu yukarıdan da bir görüntü aldık.
Yine Yusufeli tarafına doğru dönüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bu alttaki yol, burada bir yol var ama burada çökme oluyormuş. Onun için üst kısımlardan daha güvenli bir yerden gideceğiz. Arkadaşlar yollar kötü. Belki size zor görünüyor. Buralardan nasıl yürüyorsunuz diye. Siz asfaltta nasıl yürüyorsanız biz de buralarda böyle yürüyoruz. Çünkü çocukluğumuz buralarda geçti. Şu anda Kolik Köyü'nün karşısındayız. Biraz önce şu tepeye çıkıp oradan görüntü almıştım. Burada bir ev var, yarısını almış, yarısı duruyor. Şöyle geliyoruz. Biraz yakınlaştırmam lazım. Güneş de karşıdan vurduğu için ben şu anda ekranı çok net göremiyorum. Şurada bir ev var. Yarısında 1, 2, 3, 4 ev dışarıda. Orada bir tuğlalı ev var. İleri doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar şu tam karşımda görmüş olduğunuz kısımda burada bir şey vardı. Asma köprü vardı. Asma köprünün üzerinden de böyle kamyonlar geçerdi. Tam sıfır. Tabii ki geçerken sallanıyor filan. Büyük bir cesaret ister. İş makinesi geçmişti filan. O da televizyonlara çıkmıştı. Şöyle sağa doğru devam ediyoruz. Önceki geldiğimizde şurada evin diğer kısımlarını almış, çatısı dışarıda kalmış bir şey vardı. Nedir o? Bina vardı. O tamamen sular altında. İleriye doğru bir kısım evler su altında, bir kısım evler de henüz dışarıda. Arkadaşlar dünkü edindiğim bilgiye göre Devlet Su İşleri'nin sayfasından su seviyesi baraj gövdesinde 71 metreye çıkmış durumda. Bu barajın baraj gövde yüksekliği dediğim gibi 275 metre. Baraj ile ilgili Devlet Su İşleri'nin sayfasında teknik bilgiler paylaşılıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Bizim ikisi macera arkadaşlar. Macera sevenler bizimle birlikte. Arkadaşlar bu Kolik köyünden yukarıya, yani Yusufeli merkeze 5 kilometre civarında bir mesafe var. Biz ortaokul, lisede okuduğumuz yıllarda bu Kolik köyünün öğrencileri buradan gezerlerdi.
Okulda çeşitli spor etkinlikleri yapılırdı. Atletizmde birinci Kolik öğrencileri olurdu. Sebebi de ne? Her gün bu 5 kilometre yolu buradan ilçe merkezine yürür, okula gelirler. Akşama da geri dönerlerdi. Bir de sabahtan eğer geç kalırlarsa zopa vardı arkadaşlar. Sopa değil bak, zopa. Abo ne döverlerdi. Eşek sudan gelene kadar. Hani böyle odun yararken, tabi gençler şimdi şehirde büyümüş insan odun yarmayı ne bilecek, böyle kalın bir kütük olur. Ondan sonra baltayı alırsın. Baltayı kaldırırsın, yukarıdan aşağı vurursun. O ayrılsın diye de bir hı diye de şey yaparsın böyle. Bütün gücünü harcarsın. İşte bizim okulda okuduğumuz dönemlerde sıkı yönetim vardı. Adam eline alıyordu değneği, böyle acımak yok, Allah buna can vermiş demezdi. Yukarıdan aşağı bu hı yapar, asılıydı şeyimize, bu bacağımıza, budumuza, kafamıza, göğsümüze. Tabi buradaki garipler de okula geç kalırsak zopayı yiyeceğiz diye dört nala koşarlardı. Nasıl, ama onun da şöyle bir faydası oldu. İyi bir atletik oldular. Atletizmde birincilik bu Kolik köyüne aitti arkadaşlar. Başka ne söyleyebiliriz? Şöyle etrafı biraz gösterelim. Ekranı büyüttük mü küçülttük mü? Yine demin göstermiş olduğum viyadükler bu tarafta kaldı arkadaşlar. Tahmini bir hizalama yaparsak şöyle biraz kaldırayım. Şu ekranda görmüş olduğunuz kısmın ekranın yarısını hiza alırsanız böyle bu şekilde buraları su alacak gibi tahmin ediyorum. Oradanki hizaya baktığım zaman. Bu arada bugün kandil gecesi arkadaşlar. Kandilinizi tekrar tebrik ediyorum. Allah hepimize, hepinize dünya ahiret saadeti versin. Bütün günleriniz mutluluk, huzurlu bir şekilde geçsin. Bir de benden sohbet istiyorsunuz ya arkadaşlar, bir anımı anlatarak o güzel bir hikaye. Onunla bu sohbetimizi bitirelim. İzmir ili Konak ilçesi Kültepe Osman Paşa Camisi'nde görev yapıyorum. Oradaki Osman Paşa Camii cemaatinden sağlam olan karakterli insanlara selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. O camide görev yapıyorum. Bir gün bir cenaze var.
Saf olduk. Ondan sonra cenaze namazını tarif ettim. Namazı kılacağız. Arkadan cemaatten dediler ki hocam gelecekler var, bir iki dakika bekleyebilir miyiz? Ben de tabii ki 2 dakika artık namazı filan da tarif etmişiz. Ben onların yüzüne bakıp onlar benim yüzüme bakıp sessiz durana kadar dedim bir iki ayet okuyayım. Ondan sonra böyle bu vakti dolduralım. Ve şu ayetleri okudum. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk. Mülkün sahibi Allah'tır. Dağ, taş, ölü, diri, bitki, meyve, sebze ne varsa onun sahibi Allah'tır. Dolayısıyla tasarruf gücü de ona aittir. Yetki ona aittir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Onun gücü yeter. Dilerse şu dağları böyle diker. Dilerse bu dağları bir anda yok eder. Allah güçlüdür. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ki sizi ve ölümü, hayatı imtihan etmek için yarattı. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dünyada bizim ne yaptığımızı bilmiyor muydu, yapacağımızı? Allah'ın ilmi, bilgisi sınırsız. Günah mı işleyeceğiz, sevap mı kazanacağız, bunların hepsini biliyordu. Ama diyelim ki bizi götürüp de işte günah işleyenleri, işleyecekleri direkt cehenneme koysaydı diyecektik ki ya Rabbi sen beni cehenneme niye koydun? Onun için bunu demeyelim diye Cenab-ı Allah imtihan dünyasını yarattı. Bizlere irade verdi. İyiliği de yapma, kötülüğü de yapma iradesi verdi. Allah dilemeden bir yaprak dahi kımıldamaz. Ama Allah kötülük yapmak isteyene de o fırsatları yaratıyor. Çünkü imtihan dünyası. Ve kendi istediği için o kötülüğü Allah da yaratıyor. Onun neticesinde de ya sevap işliyor veyahut da günah işliyor. Yani dünyada imtihan dünyasındayız. Hayatın bir daha tekrarı yok. Hayatın bir daha tekrarı yok. Ondan sonra öldükten sonra işte gittik ahiret alemine. Bu dünyada baktık ki benim amelim yok. Ondan sonra benim yüzümü güldürecek herhangi bir şeyim yok. Ya Rabbi ben pişmanım. Beni bir daha dünyaya gönder. Senin dediğin gibi olayım da öyle geleyim desek, Böyle bir mazeret yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah öyle buyuruyor böyle diyecek olanlara. Diyor ki size o dediklerinizi yapacak, iyi bir kul olacak kadar mühlet, müsaade ben vermedim mi? Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu böyle birçok ayetinde bizim aklımıza hitap ediyor. Kendisini tanımamızı, kendisine teslim olmamızı, güzel ahlaklı, iyi bir kul olmamızı istiyor bizden. Tabii ki birçok misallerle anlatıyor. Anlatmadığı hiçbir şey yok. Şimdi hani aksi asabi bir insan olur, evladınız olur. Ondan sonra onun doğru yola gelmesi için her yolu denersiniz, her misali verirsiniz, her şeyi anlatırsınız ya. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu de Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde iman etmeyen, güzel amel işlemeyen, ondan sonra kötülük yolunda olan insanlara bin bir türlü misaller veriyor doğru yola gelmeleri için. Sonunda da ayetin başı şimdi aklıma gelmedi. Bu şeyleri anlattıktan sonra Arapçası şimdi ayet aklıma gelmedi. O bir Mülk suresinde birinci sayfanın sonuna doğru işte o cehennemlikler diyor oraya atıldığı zaman, yani Allah Teala anlattı, anlattı, anlattı ama bunlar yine inkar ettiler. Cehennemlikler o cehenneme atıldığı zaman cehennemin kaynar haldeki böyle öfkesinden çıldıracak halde kaynar haldeki uğultusunu işitirler. Ve her cehennemlik oraya atıldığı zaman o cehennem görevlileri onlara sorar. Derler ki size bir uyarıcı gelmedi mi? Ahirette böyle bir şeyle karşılaşacağınızı haber veren bir uyarıcı gelmedi mi? Onlar da derler ki geldi, ancak biz onları önemsemedik. Biz onları ciddiye almadık. Onun için değerli kardeşlerim, hayatın tekrarı yok. Bu dünyadan gittiğimiz zaman ya Allah'ın rızasını kazandık, ahiret aleminde güzel bir hayat yaşayacağız veyahut da kazanamadık, kötü bir hayat yaşayacağız. Şimdi dünyada insan yaşarken para lazım, ondan sonra eş lazım, dost lazım, akraba lazım. Ne bileyim, dünyada bir insan aklını oynatsa, bütün malını, mülkünü, varını, yoğunu yaksa, bu adam delirdi, kafayı oynattı derler. Ama bu insanın yine hayatını devam ettirme imkanı var. Bir akrabası yardım eder, çalışır, kazanır vesaire. Yine kaybettiklerini elde etme imkanı var. Ama ölümle hayatımız son bulduğu zaman artık bizim eğer Allah'ın rızasını kazanmamışsak, Cenab-ı Allah için sevgili bir kul olmamışsak, onun dediği gibi yaşamamışsak hayatımızın bir daha tekrarı yok.
Ahiret aleminde işte yine ayet-i kerimede buyuruluyor. Evlat babasından, baba evladından, kardeş kardeşinden kaçacak. Yani herkes kendi derdine düşecek. Burada başımız sıkışsa işte kardeş, arkadaş, eş, baba, anne yetiş deriz, koşarlar. Ama ahirette herkes kendi derdine düşecek. İşte ben de o cenazede böyle o gelecek olan insanların gelmesi için bu tarzda birkaç şey anlattım. Sonra tabii ki cübbemizi, sarığımızı koyduğumuz için biz sona kalıyoruz. Normalde biz büyük şehirlerde mezarlığa gitmeyiz. Çünkü mezarlığın ayrı bir görevlisi var. Mezarlıkta ayrı din görevlisi var. Ama o cenaze tanıdıktı herhalde. Sonradan ben de gittim arabaya binmek için mezarlığa gideceğiz. Bu arada baktım ki bir adam benden yaşlı, büyük, kalktı, yer gösterdi, hürmet ediyor, arabada dolmuş. Yok abi otur dedim, ben ayakta dururum filan. Yok hocam olur mu dedi filan. Tabi adam benden büyük, ben de hani mahcup oluyorum. Adam zorla beni kendi koltuğuna oturtturdu. Gittik, defnettik, geldik, geri döndük. Sonra baktım ki ben de o kişiyi, o şahsı tanımıyorum. Benim mahallemde oturuyormuş ama çalışma saatleri uyuşmadığı için, bir de camiyle, cemaatle, namazla çok alakası olmadığı için tanımıyorum. Baktım ikindi namazında camiye geldi. Böyle beni görünce işte gülüyor, bir halinden, hareketinden belli. Hocam dedi, sen dedi bugün dedi bir şeyler anlattın ya dedi. Beni dedi çok etkiledi dedi. Ondan sonra namaza başladı bu insan. Tabi bu arada bu kardeşimiz de Allah nur içinde yatırsın, mekanını cennet etsin, Allah taksiratlarını affetsin. Tam bir alkolik. Hem içki içiyor, ağzı kokuyor, hem de camiye geliyor. Sonra 5 vakit namaza da geliyor. Böyle koşarak büyük bir hevesle, heyecanla camiye geliyor. Sonra camilerde biraz böyle eski kafa, ondan sonra anlayışsız insanlar da olabiliyor. Bana diyorlar ki, hocam ya bu adamın ağzı kokuyor, ne alıştırdın bunu camiye filan. Dedim kardeşim durun. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Bu adam bir gelsin. İnşallah içkiyi de bırakır. Bu birkaç gün sonra yatsı namazını kılıyoruz. Ezan okundu, biz namaza başlayacağız. Bu kardeşimiz yine böyle koşarak biraz da geç kalmış, geldi namaza durdu. Tabi sabah, akşam bir de yatsı namazında Kur'an-ı Kerim sesli okunduğu için cemaatle namaz kılınırken ben Kur'an-ı Kerim'i sesli okuyorum. Bu arkada hüngür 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 ağlamaya başladı. Ağlıyor ve şöyle diyor. Allah'ım ne olur beni bu içkiden kurtar. Ondan sonra birkaç gün sonra da Bu kardeşimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Allah taksirlerini affetsin. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bizden geriye kalacak olan bir hoş sedadır, bir insanlığımızdır, iyiliğimizdir, imanımızdır, amelimizdir, takvamızdır. Tabii ki sizlerin hepinizin çok kıymetli insanlar olduğunu biliyorum. Yorumlarınızdan okuyorum. Bu vesileyle kandilinizi tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Başka yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.